Merhaba arkadaşlar. Yeni bir elektrikli otomobil daha Türkiye pazarına giriş yaptı. Kendisi BYD ATTO 3, Çinli dünyanın en fazla elektrikli araç üreten markası BYD ATTO 3 modeliyle Türkiye'de tek donanım seviyesinde geliyor. Basic donanım seviyesi, en üst donanım seviyesi bu. Teknolojik güvenlik özellikleri olarak daha alt donanım seviyeleri var ama Türkiye'de böyle bir satış pazarlama stratejisi belirlemişler. ATTO 3 60 kW'lık saatlik bir bataryaya sahip. WLTP verilerine göre de 420 kilometrelik bir menzile ulaşabilirsiniz bu araçla. 204 beygir gücünde 310 Nm tork üretiyor. 0-100 hızlanması da 7.3 saniye. C sınıfında bir araç bu. C SUV sınıfında. Bu sınıfta tek modüler bataryada en hızlı veriye ulaşıyor. 0-100 hızlanması 7.3 saniye. BYD ATTO 3'te çok fazla detay var. Yani farklı bir araç. Tasarım hem dış tasarımıyla hem iç tasarımıyla, iç tasarımında daha fazla bir farklılık sunuyor konsolda. Şimdi ön taraftan baktığınızda Çinliler için biliyorsunuz ejderha çok önemli bir figür. Çinliler Alman bir tasarımcıyla çalışıyorlar. Bu ATTO 3'ü Alman bir tasarımcıya tasarlatmışlar. Ve baktığınız zaman ejderha yüzünü andırıyor. Farlar da bu ejderhanın şöyle gözlerini kapatıp açması gibi farların ışıkları da önce böyle aşağıdan yukarıya doğru göz kapaklarının açılır gibi açılıyor. Şu anda tabii göremiyorsunuz. Akıllı otomatik farlara sahip, LED teknolojisine sahip bu farlar. Şimdi şöyle yan tarafa doğru gelelim. Şöyle yandan da görelim aracı. Bakın By Dizing diyor. Burada da bu detayı görebilirsiniz. Krom bir detay. Tabii ki kapılar anahtar cepte, giriş çıkış ve çalıştırmaya sahip. Yandan da araç böyle. Bakın çıtalarımız da mevcut. Krom çıtalar ve panoramik cam tavanımız var. Köpek balığı antenimiz var yine. Şimdi bakın bu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Şurada böyle bir çizgi var. Bu da bir tasarım detayıdır. En baştan başlıyor. En arkaya kadar bir bütünlük sağlıyor araca. Şimdi arka tasarımını da bir görelim. Bu arada aracı hemen sağ taraftan tekerleğin üstünden bakın burada bir kapakçık var. Buradan şarj edebilirsiniz. Şarjı da hızlı şarjla %30'dan %80'e 29 dakikada ulaşabilirsiniz. Şimdi arkaya geç. Evet sevgili arkadaşlar, ATTO 3'ün arkadan görünümü böyle. Burada bakın görüyorsunuz. Daha buradan başlayıp buraya kadar devam eden bir stop lambasına sahip bir bütünlük var yine araçta. Elektrikli açılabilir bagaja sahip. Şöyle tıklayalım. Bagaj açıldıktan sonra 440 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Yükleme eşiği düz. O yüzden formları da kare formlarında olduğu için çok daha fazla eşya yükleyebilirsiniz. Şurada alt tarafı da var. Burada da biraz dağınık. Gördüğünüz gibi burada da bir bölme var. Burayı da kullanabilirsiniz. Yan tarafta filelerimiz var. Bir adet aydınlatmamız var bu tarafta. Koltukları yatırdığınız zaman da bagaj hacminiz artacaktır. Şimdi bagajdan arka oturma alanını bir görelim.
C SUV'de olduğunu söylemiştim Atto 3'ün. Arka yaşam alanında geniş. Bakın baş mesafesi ve bacak boyu. Bu bana göre ayarlanmış. Gördüğünüz gibi bacak boyunu görüyorsunuz, diz mesafesini. Bunu biraz daha geriye aldık ki hani daha uzun boylar oturduğunda arkada nasıl bir diz mesafesi kalacak onu görün istedim. Sportif ve sürdürülebilirlik teknolojisine sahip, yani vegan bu koltuklar. Ve arka tarafta cepler var. Bakın şurada çok kullanışlı. Buraya cep telefonunuzu koyabilirsiniz buralara ya da başka eşyalarınızı. Buraya da işte dergi, gazete gibi eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şimdi kol dayamamız var. İki bardaklığı olan. Şurada bir USB, bir Type-C girişimiz var. Hemen altında bir bölmesi var. Bakın şunları görüyor musunuz? Bunlar havalandırma çıkışları. Ön tarafta da var bunlar. Çok fazla spor ve müzikten esinlenerek yapılmış tasarımlar mevcut. Bu havalandırma çıkışları da onlardan bir tanesi. Ağırlıktan esinlenerek havalandırma çıkışları oluşturulmuş. Bakınız kapı kolları da bunlardan bir tanesi. Kapı kolları da spor aletlerinden esinlenerek yapılmış. Bak şöyle çektiğinizde kapıyı açacaksınızdır. Hemen altında da bir hoparlör var. Araçta ses dinlemek de keyifli olacaktır. Bir detay da müzikten esinlenerek bazı şeyler yapılmış dedim ya. Bir detay da şu. Şöyle göstereyim bakın. Şurada gitardan esinlenilmiş. Görüyor musunuz? Bakın. Burada akort tutabilirsiniz. Gitar severler buradan kendine müzik yapabileceklerdir. Bunda bütün kapı kollarında var bu arada. Şöyle kapatalım. Şimdi arka taraftaki durum da budur. Şimdi ön tarafa geçelim. Ön konsol daha da keyifli ve farklı. Burasını şey diye düşünebilirsiniz. Spor salonundaymışsınız gibi düşünebilirsiniz. Bütün tasarım, bütün araçtaki ön konsol öyle tasarlanmış. Şunu da uçaklarda mı olurdu bu şeylerde? Öyle diyebilirsiniz. Bakın bir uçak kullanır gibi kokpiti öyle tasarlamışlar. Ve spor detaylar var. Hemen söyleyeyim, şurada kablosuz şarj ünitesi var. Çok kocaman bir ekran görüyorsunuz burada. 15.6 inçlik. Böyle bir ekran olmasına rağmen çok fazla tuş var. Bu tuşlarla, yani çünkü ekran kullanımı şu anda seyir esnasında çok zor. Ama bu tuşlarla bütün her şeyinizi ayarlayabilirsiniz. Rejeneratif fren sistemi dediğimiz geri kazanımı buradan sağlayabilirsiniz. Modları buradan ayarlıyorsunuz. Eco mod, normal mod, spor mod. Havalandırma çıkışları yine burada. Bakın on off diyor. Zaten gösteriyor her şeyi. Şuna bastığınız zaman maksimum alarak yine havalandırmayı çalıştırabilirsiniz. Yine ses açma kapama tuşu. Bakın şuradan komple de kapatabilirsiniz. Bakın kapattım ekranı. Şu anda açtım. Start stopumuz burada. Otomatik park tuşumuz burada. Yine sinyal tuşumuz da burada. Yani çok seyir esnasında sizi yormayacak şekilde, yani güvenliğinizi bozmayacak şekilde bu tuşları kullanarak yapmak istediğiniz ayarlamaları yapabilirsiniz. Şimdi direksiyona geçelim. Ekrana geleceğim. Direksiyon da görüyorsunuz 3 kollu bir direksiyona sahip. Burada da çok modüler. Bu şuradaki 5 inçlik gösterge panelimiz yine direksiyona bağlı. Burada direksiyondan ayarlamaları yaptığınız zaman burada önünüze çıkacaktır. Ekran kullanımında da yine öyle. Dur kalk özellikle adaptif hız sabitleyici ekrandan ayarlayabilirsiniz. Şerit takip asistanı da ekrandan ayarlayabilirsiniz. Bu arada Android Auto bağlantısı kablosuz ama Apple CarPlay'i kablo ile bağlantı sağlayabilirsiniz. Konsolun alt tarafında da burada da bir bölme var. Bakın bu bölmeyi de kullanabilirsiniz. Burada da yine Type-C, USB girişi ve Type-C girişi mevcut.
Kablo yardımıyla buradan Apple CarPlay bağlantısı sağlayabilirsiniz. Bu ekranın özelliği şu, en önemli özelliği. Bakın direksiyonda burada bir tuş var sağ tarafta. Bu tuşa bastığınız zaman ekran dönecektir. İsterseniz ekranı böyle kullanabilirsiniz. İsterseniz de yatay şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada ATTO 3'ün lansmanındayız şu anda. Lansmanda olduğumuz için hani ilk izlenim olarak bilgileri vermeye çalışıyorum. Bu arada hani klasik araçlarda ne vardı? Hava yastıkları güvenlik özelliğidir. İşte altı hava yastığı olduğu zaman evet bu araçta hava yastığı bakımından, yani şurada ortadaki kaza esnasında Allah korusun oturanların birbirine çarpmamasını engelleyecek orta hava yastığı vardır. Bu araçta 7 hava yastığı var. Yani güvenlik noktasında da bu araç bir tık öne geçmiş durumda. Şimdi ekran şeyine bakalım, çözünürlüğüne bakalım. Yani kullanımına bakalım. Bakın ADAS sistemi. Yani ekran kullanımı da çok iyi bu aracın. Dokunmatik ekran hassasiyeti iyi. Algılama seviyesi yüksek. Bu ekranda şöyle de bir özellik var. Şunu da göstereyim. Bakın yine burada koldan. Şimdi tabii ki 360 derece kamera var. Çevre görüş kamerası. Ön arka park sensörleri de mevcut bu araçta. Kör nokta uyarı sistemi de mevcut bu araçta. Şimdi şuraya bastığınız zaman bu tuşa, bakın şu anda görüyorsunuz değil mi? Yani siz bunu seyir esnasında da yapabilirsiniz bu arada. Şöyle gösterelim. Şu 3D'ye bastığınız zaman bakın. Bununla böyle oynayabilirsiniz. Aracı gösteriyor. Tabii aracımız bu arada kırmızı renkte. Tabii burada kırmızı renkte göremiyorsunuz. Ama etrafı görüyorsunuz. Seyir esnasında bunu açarsanız, izlemeyi seviyorsanız eğer, ya ben yolu göreyim istiyorsanız, özellikle arkada oturanlar ekran büyük olduğu için bunu kullanabilirler. Araçta konfor açısından bir de koltuklarımız elektrikle ayarlanabilir ve ısıtmalı koltuklara sahip. Araçtaki batarya teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Özellikle BYD Türkiye yetkilileri bataryanın üzerinde çok durdular. Blade Black dedikleri bir batarya teknolojisine sahip bu araç. Bu teknoloji ne sunuyor? Piyasadaki lityum iyon bataryalardan farklı olarak kobalt ve nikel içermiyor bu batarya. Dolayısıyla daha çevreci bir bataryaya sahip ve bu batarya normalde ne derler elektrikli araç aldığınız zaman? Telefonlardan düşünün. İşte %100 şarj etmeyin diyorlar. %80'e kadar doldurun. Bu da batarya verimliliğini ve ömrünü uzatan bir detay. Ama bu araçta kullanılan batarya teknolojisinde böyle bir şeye gerek yok. Aracınızı %100 doldurabilirsiniz. Ve BYD Türkiye 100. yıla özel normalde nedir işte 8 yıl işte 150 bin 160 bin kilometre garantisi verirler. BYD Türkiye'de bataryada 8 yıl 200 bin kilometre garantisi veriyor. Ve bir de şöyle bir durum var. Bu araca çok fazla talep var. Yıl sonuna kadar 1500 adet satmayı planlıyorlar. Bu 1500 adet alacak olan şanslı kişiler diyeyim, BYD Türkiye'nin e-şarjla yaptığı anlaşma gereği 31 Ocak 2024'e kadar e-şarj istasyonlarından araçlarını %20 indirimli şarj edebilecekler. Lansmana özel ilk tanışma olarak BYD ATTO 3'ten bahsetmeye çalıştım. Detayları vermeye çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftanın da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayınız ve paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.